Ailenizi geçindirmek için dilini, dinini ve kültürünü hiç bilmediğiniz bir ülkeye gidip çalışır mısınız? 1961 yılından 1973 yılına dek yaklaşık 800 bin kişi bu soruya evet cevabını verip Türkiye'den Almanya'ya gitti. 30 Ekim 1960 yılında Türkiye ile Almanya arasında imzalanan iş gücü anlaşması ile bu bilinmezliğe doğru yolculuk başlamış oldu. O yolculuğun başladığı günden bugüne bakınca o günün çalışanlarının 3-4 nesil sonrasında doğanlar artık Almanya'da milletvekili, bilim adamı gibi kişiler. Bu durumu değerlendiren göç uzmanları ise bu durumun küresel çapta en başarılı olan gruplardan biri olduğunu söylüyor. Almanya'ya ilk giden gruplara dağıtılan bir kağıtta onlara birçok tavsiye veriliyordu. Hepsinin içlerinde bir tedirginlik vardı ve bu gözlerine yansıyordu. Bilinmezliğe doğru bir yolculuğa çıkıyorlardı. Bu yolculuk ise birçok farklı maceranın içinde yer bulacağı inanılmaz hikayelere ev sahipliği yapacaktı. O dönem giden Türkler birçok farklı işlerde çalışmaya başlamışlardı. Büyük bir çoğunluğu ise ağır işler, fabrika işleri veya madencilik işleri yapıyorlardı. Bu durum ise Almanların statülerinin bir üst kademeye çıkmasına sebep olmuştu. Yani Almanlar gelen göçmen işçileri ikinci sınıf vatandaş olarak görüyorlardı. Giden işçiler kendi düzenlerini kurduktan sonra ise ailelerini de yanına almaya başlamışlardı. Ki bu durum hemen hemen 1970'li yılların başına kadar devam etmişti. Oraya giden işçilerin sağlık durumları ise çok da umrunda değildi kimsenin. Çünkü orada çalışılan işler çok ağır işlerdi. Düzen kurma işleri yavaş yavaş ilerlerken 1965 yılında belki de eşi ve benzeri yaşanmayacak bir olay yaşandı. 1965 yılında Ramazan bayramı için geniş ve kapalı bir mekan aranıyordu. Bu duruma uygun olan yer ise Köln'de bulunan Dom Katedrali olacaktı. Katedrale giden işçiler bu isteklerini dile getirirler. Bu istekleri Kardinal Frings Denkmal'a kadar ulaşır. İlk başlarda her iki taraftan da bu fikre karşı çıkanlar vardır aslında. En sonunda bu fikir katedral yönetimi tarafından kabul edilir. Namaz 3 Şubat 1965 günü kılınacaktır. Yusuf Topçu ve İbrahim Toparslan'ın başını çektiği grubun bu haberi Köln'de yaşayan 15.000 Türk'e duyurmaları gerekiyordu. Kendi el yazılarıyla her gün yazdıkları 50-60 adet kağıdı dağıtmaya başladılar. Türk işçiler namaz gününde tıraşlı ve en şık halleriyle namaza gelirler. Katedralde bulunan heykellerin üstü gazete ve örtülerle kapatılır. Yaklaşık 700 kişiyle birlikte namaz kılınır. Bu namaz sırasında fabrika sahiplerinden birisi çok ilginç bir cümle kuracaktır. Namazı kıldıran kişinin adı bilinmemektedir. Fakat hemen hemen bütün Türklere Mustafa veya Mehmet denilmektedir. Fabrika sahibi benim yıllardır yapamadığım şeyi Mehmet bir lafıyla yapıyor demektedir.
Namazı izlemeye gelenler arasında Alman gazeteciler ve Alman vatandaşları da bulunmaktadır. Namazdan sonra ise küçük ikramlar yapılır. Gazetelerin birinde ise çok ilginç bir haber yayınlanır. Haçlı seferine gidenlerin uğurlandığı Dom'da ezan sesi yazılmaktadır. Haberin devamında ise Türk işçiler Dom'da bayram namazı kıldılar. Giderken de kilisenin yardım kutusuna para atıp öyle gittiler yazmaktadır. İşçi olarak Almanya'ya giden Yüksel Özkasap ise şarkıcı olmuştur ve plakları milyonlarca satılır. Lakabı ise Köln Bülbülü Yüksel Özkasap olmuştur. Bu tür güzel olayların dışında neo-nazilerle de uğraşmak zorunda kalan Türklerin birçoğu dayak yemiş veya evleri kundaklanmıştır. 28 Mayıs 1993'te evi kundaklanan Satır ailesinden 7 kişinin hayatını kaybettiği Duisburg yangını bu kundaklama olaylarının en zirve hallerinden birisidir. Göçmenler arasında yayılan bu korku o kadar fazla oldu ki kapı zilleri de dahil Türkçe isimler siliniyordu ve evlere kova kova su yerleştiriliyordu. Gittikleri ülkede ikinci sınıf vatandaş muamelesi gören Türkler ise zamanla çalışıp iş gücü sahibi olmuşlardır ve dönercilik de dahil olmak üzere birçok iş yeri açmışlardır. Çok büyük acılar çeken gurbetçiler şu an Almanya'da oy hakkı da dahil olmak üzere birçok haklara sahip olmuşlardır. Fakat unutmamak lazım ki hiçbir gurbetçi veya göçmen gittikleri yerlerde çalışkanlıkları ile ülkeyi kalkındıramazlar. Umarım bizim ülkemize gelen göçmen veya gurbetçiler de ülkemize faydalı olurlar. Kendinize iyi davranın.